Beşiktaş'ta beş yıl sonra yabancı kaleci gündemde. Kartal, kaleci transferi için rotasını Premier Lig'e çevirdi. Kaleci konusunda transfer çalışmalarına başlayan Beşiktaş, önemli bir ismi gündemine aldı. Siyah beyazlılar, Manchester City'den Alman eldiven Stefan Ortega'yı listesine ekledi. otuz üç yaşındaki kaleci, Manchester City'de forma şansı bulamadığı için Ocak ayında ayrılmak istiyor. Kartal'ın Alman file bekçisini yakından izlediği ve kısa sürede harekete geçmeyi planladığı vurgulandı. Manchester City ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek Ortega'nın birinci kaleci olarak düzenli oynayacağı bir takıma gitmek istediği kaydedildi. iki bin yirmi ikiden beri İngiliz kulübünde olan deneyimli bir numara bir çok başarı kazandı. Ortega, City kariyerinde bir Şampiyonlar Ligi, bir UEFA Süper Kupası, bir Dünya Kulüpler Kupası, iki Premier Lig, bir Kupası şampiyonlukları yaşadı. Beşiktaş'ın kaleci tercihinde öne çıkan Stefan Ortega, topu geriden oyuna sokması ve pas yeteneğiyle tanınıyor. Siyah beyazlıların tarihinde şampiyonluklar yaşamış bir numaralar Oscar Cordoba ve Fabrizio'yu anımsatan Ortega, pas yeteneğiyle futbol severlerin beğenisini topluyor.